Biz insanlar Homo cinsinin üyeleri olarak var olduğumuz yaklaşık 2,8 milyon yılda akıl almaz bir yol kat ediyoruz. Özellikle de son 200 yılda bugün teknoloji düzeyimiz öyle bir yere geliyor ki dünya genelinde doğumdaki ortalama yaşam süresi 73 yıl civarına ulaşıyor. Yani tarih boyunca çoğu insan için hayal bile edilemeyen bir rahatlık içindeyiz. Ama buraya gelmek hiç kolay olmuyor. Yolun her yerinde savaşlar, hastalıklar, açlıklar, kendi elimizle yarattığımız felaketler var ve bu zorluklar geçmişteki ortalama yaşam sürelerine bakınca çok net görünüyor. Mesela 18. yüzyıl Fransa'sında bu süre sadece 27 ile 30 yıl arasında, klasik Yunan dünyasında 25, Tunç çağında 26, Neolitik dönemde ise neredeyse 20 yıla kadar düşüyor. Buna rağmen Homo sapiens yani modern insanlar diğer insan türleriyle karşılaştırınca yine de nispeten şanslı bir tür oluyor. Çünkü bazı erken insan türlerinin hayatı o kadar sert, o kadar kısa ve acımasız ki bugün burada sakin sakin nefes alabilen biri olarak bunu bilmek bile insana tuhaf bir minnet duygusu veriyor. Ve bu acımasızlığın en çarpıcı örneklerinden biri Homo habilis. Yapılan çalışmalara göre yaklaşık 2 milyon yıl önce yaşayan bu küçük insan türünün yaşamı o kadar kötü, o kadar kısa sürüyor ki bireylerin çoğu ergenlik çağına bile ulaşamıyor. Ortalama yaşam süresi sadece 12 yıl olarak tahmin ediliyor. Yani bugünkü ortalamanın 6'da birinden bile az. Üstelik araştırmacılar bulunan 26 bireyin arasında neredeyse hiç yeni doğan ve bebek olmamasına dikkat çekiyor. Bu da aslında ölüm oranlarının daha da yüksek, gerçek yaşam beklentisinin 12 yıldan bile düşük olabileceğini fısıldıyor. Böylesine hızlı ve kısa bir yaşam, Homo habilis'i uyanmak isteyeceğiniz en son insan türü yapıyor ve insanlık tarihinin belki de en kötü insan olma zamanına dönüştürüyor. Peki neden? Neden hayatları bu kadar acımasız? Cevap şu. Neredeyse her şey onlara karşı işliyordu. Hatta kendi bedenleri bile. Homo habilis yaşamış en küçük insan türlerinden biri oluyor. Muhtemelen ortalama boyu 1,2 metreyi bile bulmuyor. Yani bizden yaklaşık 32 yüzde daha kısa ve en iyi ihtimalle bizim ağırlığımızın %60'ı kadar. Bu kadar küçük bir beden baştan savunmasız doğmak demek, üstelik kemikleri de çok sağlam, kalın yapılı değil. Yani en azından dayanıklılıkla telafi edebilecekleri bir avantajları da yok. Kısmen ağaçlarda yaşayan, yani ömrünün iyi bir kısmını dallar arasında geçiren bir tür oldukları için hayatları boyunca en az bir kere ciddi bir düşme tehlikesi yaşamaları neredeyse garanti. Şempanzelerin bile hayatlarında en az bir büyük düşüş yaşadığını biliyoruz. Tırmanış konusunda şempanzeler kadar iyi olmayan ama diğer insan türlerine göre daha maymunumsu olan Homo habilis için bu risk daha da yüksek.
Uzun uzuvlar, dalları kavramayı kolaylaştıran hafif maymunvari el ve ayaklar onun ağaçlara tutunmasını sağlıyor. Ama bu özellikler tek başına hayatta kalmaya yetmiyor. Çünkü bu küçük, kırılgan bedenlerin yanına bir de tehlikeli bir beslenme tarzı ekleniyor. Et ağırlıklı beslenme. Normalde ağaçta yaşayan bir canlıyı düşününce akla meyveyle, yaprakla beslenen sakin bir otçul geliyor. Ama Homo habilis için durum tam tersi, onlar insanlar arasında et tüketimi en yüksek olan türlerden biri. Bunu da büyük kesici dişlerinden ve yaşayan hiçbir maymun ya da insanla kıyaslanamayacak kadar kalın alt çenelerinden anlayabiliyoruz. Bu çeneler kemikten et koparmaya, ısırırken büyük tork ve baskı uygulamaya çok uygun. Evet, bol bol meyve ve bitki de yiyorlar. Ama sonuçta et ağırlıklı bu diyet onları sürekli olarak ağaçların güvenli kucağından yere inmeye zorluyor. Hele balığa olan düşkünlükleri onları suya ve su kenarlarına çekiyor. Yani tam da pusu kurmuş dev yırtıcıların beklediği yerlere. Üstelik mesele sadece ne yedikleri değil, o eti nasıl elde ettikleri. Çünkü nedense Homo habilis avcılıkta değil, leşçilikte uzmanlaşmayı seçiyor. Küçük beden, zayıf kaslar, çok ilkel taş aletler. Yani ortada ne büyük silahlar var ne de devasa kas gücü. Ellerindeki taş aletler basit. Çoğu zaman sadece kemik kırmaya, eti biraz ayıklamaya yetiyor. En iyi ihtimalle çakallar ve çitalardan bir leşi savunabilecekleri hesaplanıyor. Ama Homo habilis'in yaşadığı Doğu ve Güney Afrika'da etraf leşe ortak olmaya can atan çok daha büyük ve tehlikeli yırtıcılarla dolu. Ve bu yırtıcılar sadece leşe değil, bizzat Homo habilis'in kendisine de göz dikiyor. Onlar için bu küçük insanlar tam anlamıyla kolay lokma. Yani Homo habilis olsaydınız her gününüz çevrenizde dolaşan farklı türden yırtıcıların gölgesinde geçiyordu. Her biri sizi öldürmek için kendine özgü, korkutucu bir yöntem taşıyan sessiz katiller gibi. Ve bu hikayenin daha başlangıcı. Şimdi düşünün, Homo habilis'in çevresinde dolaşan o yırtıcıların bazıları bugün isimlerini duyunca bile ürperti veren türler. Mesela Meganon, jaguar büyüklüğünde ama ondan daha ağır yapılı, alt uzuvları aslan kadar kalın, devasa pençeleri olan bir kılıç dişli kedi. Bu hayvan habilis'in yaşadığı süre boyunca Afrika'nın her köşesinde görünüyordu. Dallara tırmanmış bir habilisi fark ettiğinde sessizce yaklaşıp tek atlayışla üzerine çullanabiliyor. Pençeleri deriyi, kası anında yırtıyor. Ardından iki büyük, tırtıklı köpek dişi kurbanın boğazına girip büyük damarları kesiyor. Çoğu zaman acı sadece birkaç saniye sürüyor. Ama bazı öldürme yöntemleri çok daha korkunç. Çünkü bazı fosiller bir meganonun bir habilisin kafasını tamamen ağzına aldığını gösteren izler taşıyor. Evet, Bütün kafayı. Bu saldırı yalnızca kafatasını kırmakla kalmıyor. Aynı anda burnu ve ağzı kapatarak kurbanı boğuyor. Birkaç saniyede gelen karanlık. Bunlar gerçek fosil izleri. Dahası Megalodon'un habilis'i o kadar çok avladığı düşünülüyor ki bu türün karbon izotop değerleri bile değişmiş. Yani adeta habilis yemek menüsünün büyük kısmını oluşturmuş ve bu sadece tek bir kedi türü. Aynı bölgelerde Dinofelis de dolaşıyordu. O da Homo habilis'i düzenli olarak avlamış olabilir. Ayrıca Homotherium ve işler iyice kötüye gidiyor. Mideus vardı Mideus, yaşamış en büyük kedilerden biri. Bazı bireyler 405 kiloya ulaşabiliyor. Bu bir erkek kutup ayısıyla aynı ağırlığa denk. Böylesi bir yaratığın yalnızca tek pençe darbesiyle küçük bir habilisi yere sermesi hiç zor değil. Üstelik bu dev kediler uzun kovalamalar yapmaz. Kısa, patlayıcı sıçrayışlarla avlanır. Bu da tırmanarak kaçmayı, yani habilis'in en iyi şansını neredeyse imkansız hale getiriyor. Ama kediler bile tek başına yeterli değilmiş gibi sahnede bir de devasa sırtlanlar var. Pachycrocuta, gelmiş geçmiş en büyük sırtlanlardan biri. Aslan kadar büyük, kemik kıran korkunç bir çenesi var. Bu çene maruz kaldığı her kemiği içindeki iliğe kadar kırabiliyor. Bu da onu yalnızca tehlikeli bir avcı değil, Homo habilis'in başlıca rakiplerinden biri yapıyor. Çünkü leş kavgalarında kemik kırabilmek büyük avantaj. Grup halinde avladıkları da düşünülünce karşılaşma anında kurtuluş şansı oldukça düşük. Fakat asıl belayı getiren türlerden biri Cosmoporus. Koşucu sırtlan daha küçük ama çok daha hızlı, çevik ve muhtemelen büyük sürüler halinde dolaşan bir tür. Uzuvlarının yapısı çitanınkine çok benziyor. Yani yere inmiş bir habilis'in kaçma şansı yok. Homo habilis zaten iyi koşucu değil. En iyi ihtimalle orta seviye dayanıklılık koşusu yapabiliyor. Cosmoporus ise buna hiç izin vermiyor. Hızlı, saldırgan, tamamen etçil ve keskin dişlerle dolu bir ağız. Ama bütün bu karasal yırtıcıların yanında Homo habilis'in hayatını en çok karartan şeylerden biri suda bekliyordu. Dev timsahlar. Çünkü habilis balık yemeyi seviyordu ve balığı elle topluyordu. Yani sudaki gölgelerle yüz yüze gelmek kaçınılmazdı. İşte burada insan yiyici olarak bilinen korkunç bir tür devreye giriyor. Crocodylus anthropophagus ismi bile ürkütüyor. İnsan yiyen. Ve bu sadece bir isim değil, doğrudan fosil kanıtına dayanıyordu. Aynı alanda bulunan iki genç habilis bireyinin bacaklarında ve ayak kemiklerinde bu dev timsahın dişine birebir uyan derin yarıklar bulunuyor. Yani timsah su kenarına yaklaşan çocukları bacaklarından yakalayarak suya çekiyor. Sonrası ya boğarak öldürme ya da ölüm taklasıyla uzuvları koparma. Her iki fosilde de bu ölümcül izler var. Üstelik Anthropophagus yaşayan tuzlu su timsahlarından bile daha büyük. Yaklaşık 7,5 metre uzunluğunda, 1,5 ton ağırlığında, gözlerinin üstündeki iki belirgin çıkıntıysa ona şeytani bir görünüm veriyor. Bu yaratığı gören bir habilisin hissettiklerini hayal etmek bile ağır ve daha kötüsü. Bu timsah bile en büyük değildi. Ondan biraz daha eski olan Thoracosaurus benzeri bir dev 8 metreyi aşabiliyor ve o da Homo habilis'i avlamış olabilir. En ünlü habilis örneklerinden biri olan OH7'nin bacak kemiklerinde de dev bir timsaha ait izler bulunuyor. Dahası OH7'nin kafatasında kedilere ait izler de tespit ediliyor. Yani aynı bireyin önce bir kedi tarafından ısırılmış, sonra bir timsah tarafından parçalanmış olabileceği düşünülüyor. Bu artık hayatta kalmaya çalışmak değil, karmakarışık bir kabusun içinde yaşamak gibi ve bütün bunlara yılanlar da ekleniyor. Fosil izi pek yok ama Afrika'daki yılan-insan çatışmasının binlerce yıl öncesine dayandığını biliyoruz bilim insanları. Primatların yılanlardan kaçmak için özel görsel refleksler geliştirdiğini düşünüyor. Yani Habilis de bu sessiz saldırganlarla kesinlikle karşılaşıyor olmalı gündüz ağaçta, gece yerde, su kenarında, açık arazide. Nereye dönse tehlike. Her adımda başka bir ölüm şekli. Sessizce yaklaşan kediler, koşarak gelen sırtlan sürüleri, suyun altından fırlayan timsahlar, üstten süzülen kartallar, çalılığın arasındaki yılanlar. Habilis için dünya nefes alınabilen ama yaşanılamayan bir yer gibiydi. Tüm bu yırtıcıların gölgesinde yaşamak yetmezmiş gibi Homo habilis için hayatı kısaltan başka bir bela daha vardı. Kendi dişleri ve yediği şeyler. 26 farklı birey üzerinde yapılan analizde sadece %40'ının dişlerinin makul durumda olduğu görülüyor. Geri kalanların dişleri adeta taş değirmeninden geçmiş gibi diş minesi aşınmış, uçları kırılmış, bazıları çatlamış. Üstelik bu bireylerin çoğu 10 yaşın bile altındaydı. Hatta 17 yaşındaki bir bireyin dişleri kötü ağız bakımına sahip yaşlı bir modern insanın ağzından 2 kat daha kötü durumdaydı. Düşünün, daha 17. Bunun sebebi sadece et değil, kemik, ilik, sert kökler, kabuklu bitkiler, hatta muhtemelen taşla karışmış çamurlu yiyecekler bile. Yani ne buldularsa yemek zorundaydılar. Çünkü Homo habilis büyük avları kovalamak için yeterince güçlü değil, leşin başına ilk varanda değil, yemek seçmek gibi bir lüksleri yoktu. Ne bulurlarsa ağızlarına atıyorlardı. Bu çaresizliğin üstüne bir de iklim ekleniyor. Plistosen Afrika'sı şiddetli iklim dalgalanmalarıyla dolu bir dönemdi. Kuraklık artıyor, soğuk dönemler sıklaşıyor, bitki örtüsü zayıflıyor, hayvan popülasyonları azalıyor. Yani ortam hem avcılar hem de avlar için bir ölüm arenasına dönüşüyor. Böyle dönemlerde tüm türler agresifleşiyor. Yırtıcılar daha cesur, daha saldırgan hale geliyor. Homo habilis ise bu ortamda iyice sıkışıyor. Hem açlık, hem saldırılar, hem hastalık, hem diş sorunları. Her şey birleşip tek bir sonuç doğuruyor. Çok erken ölüm ama tehlike sadece doğadan gelmiyor. Homo habilis'in çevresinde aynı bölgelerde başka insan türleri de dolaşıyordu. Homo erectus, Homo rudolfensis ve dayanıklı yapısıyla dikkat çeken Paranthropus boisei. Bu türlerle karşılaşmaların her zaman barışçıl olmadığı fosillerden anlaşılıyor. En bilinen örneklerden biri bir Paranthropus bireyinin Homo habilis tarafından öldürülmüş olması. Yani zaman zaman rekabet ölümcül boyutlara ulaşmış. Ama asıl sorun şu, Homo habilis bu rekabetin en zayıf halkasıydı. Çünkü diğer insan türleri ondan hem daha büyük, hem daha güçlü, hem de daha zekiydi. Mesela Homo erectus ateşi kontrol edebilen ilk türdü. Ellerinde bıçak, kazıyıcı, yonga, balta gibi gelişmiş taş aletler vardı. Bu da onları her kavganın doğal galibi, her leş mücadelesinin baskın türü yapıyor. Homo habilis ise hem küçük, hem kırılgan, hem de beyin hacmi olarak geride. Ortalama beyin hacmi 500 ile 687 santimetreküp arası, bu diğer türlere kıyasla belirgin bir dezavantaj. Ve rekabet sadece insanlarla sınırlı değil. Aynı habitatta devasa bir maymun türü olan Dinopithecus da bulunuyordu. Bir babuna benzeyen ama ondan çok daha büyük, hatta Homo habilis'in 3 katı ağırlığında olabilen bu hayvanlar. Dev köpek dişleri, güçlü çeneleri ve büyük kas yığınlarıyla tam anlamıyla kabus gibiydi. Habilis için tehlike sadece sessizce gelen kedilerden ya da dipten fırlayan timsahlardan değil, ağaçların gölgesinde saklanan dev primatlardan bile geliyordu. Her şey üst üste binince hayatın en tehlikeli dönemi 10 yaş civarında başlıyordu. Yani bir çocuk için. Araştırmalar Homo habilis bireylerinin neredeyse %40'ının daha bu yaşa gelmeden öldüğünü gösteriyor. Bebekler ve yürümeye başlayan çocuklar da dahil edilince bu oran %60'ı geçiyor. Yani 6 bireyden 3'ü hayata başlayamadan ölüyordu. Bu durumda ortalama yaşam süresinin 12 yıl olması bile iyimser kalıyor aslında. Peki bu kadar yüksek ölüm oranına rağmen bu tür nasıl yüz binlerce yıl boyunca var olabildi? Belki de cevap küçük ama etkili bir avantajda gizliydi. Sayı çokluğu, Homo habilis gruplarının 85 bireye kadar çıkabildiği düşünülüyor. Bu da her gün biri ölse bile grup devam eder anlamına gelen acımasız ama etkili bir hayatta kalma stratejisi oluşturuyor. Tüm bunlara rağmen yaşam onlar için yine de başa çıkılamayacak kadar zordu ve belki de bu zorluk onların zamanla yok olmasının en belirgin sebebi oldu. Çünkü bazen bir türü öldüren şey tek bir yırtıcı değil, bütün bir dünyanın ona karşı birleşmesi oluyor. Sonunda şu gerçeğe geliyoruz. Homo habilis'in yaşadığı dünya, bugünkü anlamıyla dünya değil, nefes alınan ama yaşamaya izin vermeyen, her köşesinde başka bir tehlike fısıldayan acımasız bir arena. Yine de bu küçük, kırılgan bedenlerin nasıl olup da yüz binlerce yıl boyunca ayakta kalabildiği hala şaşırtıcı. Bazı ipuçları bize onların düşündüğümüzden daha dayanıklı ya da en azından daha inatçı olabileceğini gösteriyor. Mesela basit de olsa taş aletleri vardı. Bu aletler sayesinde büyük hayvanların bıraktığı leşlerden ilik çıkarabiliyor, kabuklu bitkileri kırabiliyor, sert kökleri kesebiliyorlardı. Bu o dönemde hayatta kalabilmek için çok büyük bir avantajdı. Çünkü ilik doğadaki en yüksek enerji kaynaklarından biri. Ayrıca bazı arkeologlar yaklaşık 1,7 milyon yıl öncesine tarihlenen basit rüzgar kıran yapılarının, yani ilkel kulübelerin Homo habilis tarafından yapılmış olabileceğini düşünüyor. Bu doğruysa o küçük bedenlerin soğuyan iklimlere karşı en azından biraz koruma sağlayacak bir sezgi geliştirdiklerini söyleyebiliriz. Belki bu küçük barınaklar onları gece boyunca sıcak tutuyor, rüzgarı kesiyor ve yırtıcıların kokularını biraz olsun dağıtıyordu. Belki de bu basit yapıların içinde birbirlerine sokuluyor, minik ateşsiz karanlıkta bile birlikte kalıp hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Yine de tüm bu çabanın yeterli olduğunu söylemek zor. Çünkü doğa her adımda daha sert, daha acımasızdı. Yağmurlar azalıyor, yiyecek kaynakları tükeniyor, büyük yırtıcılar ortamı domine ediyor. Diğer insan türleri daha zeki ve daha hızlı uyum sağlıyordu. Homo habilis içinse tüm bu baskılar aynı sonuca çıkıyordu: Zayıflık. Buna rağmen ortadan tamamen yok olmaları da bir gecede olmadı. Belki de onlar sayılara güvenen türlerdendi. Bir grubun 80 bireye ulaşabilmesi, tehlike her köşede olsa bile birinin bir yerlerde yaşamaya devam etmesi anlamına geliyordu. Biri ölse diğeri yaşıyor, biri düşse diğeri biraz daha dayanıyordu. Belki de bu döngü yüz binlerce yıl sürüp onların devamını sağladı. Ama sonunda dünya değişti. Yırtıcılar çoğaldı, rekabet arttı, iklim zorlaştı, besin kaynakları daraldı. Diğer insan türleri daha hızlı gelişti ve Homo habilis hem beden olarak hem zeka olarak hem de çevresel uyum açısından bu yarışta geri kaldı. Bu geri kalış onları yavaşça tarihin derinliklerine itti ve bugün müze koridorlarında sessizce duran bir çene parçası, kırık bir diş, delik açılmış bir kol kemiği, onların bütün hikayesinden geriye kalan şeyler, o parçaların her biri, düşmüş bir çocuk, kaçamamış bir genç, pençeyle yakalanmış bir anne, timsah tarafından sürüklenmiş bir erkek, hepsi tek bir gerçeği fısıldıyor. Homo habilis olmak gerçekten çok zordu ama aynı zamanda ne kadar kısa, ne kadar kırılgan, ne kadar acı dolu olursa olsun insan denen şeyin başladığı ilk kıvılcımlardan biriydi onlar. Belki de bugünün nefesini, düşüncesini, hikayesini mümkün kılan o ilk adımlar, o küçük ve savunmasız eller tarafından atıldı. Ve işte bu yüzden fosilleşmiş hayvanat bahçesinin sessiz koridorlarında onların izine bakarken sadece acılarını değil, taşıdıkları ağırlığı da görmek gerekir. Çünkü insanlık en zor başlangıçlardan bile yol bulmayı başarır. Homo habilis de her şeye rağmen bunu yaptı. Ta ki dünya onlara daha fazla yer bırakmayana kadar.